Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Ee, sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız spiritüel danışmanlık hizmeti almak istiyorum ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum, biyoenerjist olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz sevgili dostlarım. Arkadaşlar, yeni bir kanal daha açmayı planlıyorum. Onun proje aşamasındayım. Sadece yaşam koçu olarak size yol arkadaşlığı etmek adına, zaten yaşam koçunun anlamı da yol arkadaşı demektir arkadaşlar. Yeni bir kanal açmak istiyorum. Orada görüşmelerimi yapacağım. Sizlere oradan da ulaşmaya çalışacağım. Bana ulaşmak isteyenler oradan da ulaşacaklar tabii ki. Ama orası sadece yaşam koçu olarak hizmet vereceğim o alanda. Burada spiritüel danışmanlığa devam ediyoruz tabii ki. Arkadaşlar, fırsat buldukça video çekmeye çalışıyorum. Burçları yetiştirmeye çalışıyorum. Hatta burçlarda e, teraziyi de çektik, başağı da çektik. Artık devam edip gideceğiz yani. E, burçları kaçırmayın, izleyin. Falımda Ne Var olarak YouTube'dayım. Falımda Ne Var Sevim olarak Instagram'dayım. Oradan da takip edebilirsiniz. Telefon numaramı telefonunuza kaydediniz. WhatsApp'tan bana ulaşmanız daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Evet. Kucağınızda bir bebek var arkadaşlar. Bebeği böyle bir pışpışlar gibi, ninni söyler gibi. Ee, belki uyuyan bir olayı, üzerini kapattığınız bir olayın tekrar ortaya çıkması gibi, tekrar alevlenmesi gibi böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Ya da bir projeniz var, düşünceleriniz var, belki Ar-Ge çalışmanız var, belki bir şeyler üretip ortaya bir şeyler çıkaracaksınız. İşte bu anlamda da büyüttüğünüz o bebeğe can vereceksiniz, hayat vereceksiniz, bir yaşam sunacaksınız. E, hayata geçmek, hayata geçirilmesi gibi, mecazi anlamda söylüyorum, e, bir bebeğin canlanması gibi diyebiliriz.
Ve burada arkadaşlar bir direk var, bayrak direği, sanki o bayrağın tepesi, direğe tırmanıyorsunuz da bayrağı tepeden sökecekmiş gibi. Ya ben benimdir ya benimdir diyorsunuz. Neye baş koyduysanız, neye hırs yaptıysanız, inanmak e, tabii ki çok önemli bir işi başarma açısından ama işte burada nedir bilemiyorum düşünceniz, İnşallah o direğin tepesindeki bayrağı alacaksınız sonunda, e, ulaşacaksınız zaferinize. Ve burada bir de arkadaşlar tencere ve kapak var burada, kapatılmış, üzeri kapatılmış bir tencerenin olması uyum demektir aslında. Tencere kapak gibi uyumlu olmak deriz ya. Aynı böyle bir şey. Belki de ruh eşinizi bulacaksınız, ikiz alevinizi bulacaksınız. Uyum içerisinde hareket edeceğiniz biriyle ortak işler, ortak projelerde yer alabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Ve burada dişlerin seyrek çıkması, aile içi e, diyaloglarda bir kopuş, bir ayrılık, farklı fikirlerin, çatlak seslerin çıkması gibi de diyebiliriz. Böyle bir durum varsa bu konuda gündeme, bu konuda gündeme gelebilir. Problem neyse bunu çözebilirsiniz. Ve burada ağzınızda bir piponun olması, keyif alıyorum, keyfimi sürüyorum, artık bir şeyler bitti, yoluna girdi der gibisiniz arkadaşlar. Böyle bir keyif çatmak deriz ya, aynı böyle bir durumdan bahsediyor. Ve burada şöyle kollarınızı yanlara doğru açmışsınız. Dengede kalmaya çalışıyorum. Siz beni çok itelediniz, çok yerdiniz, çok eleştirdiniz ama ben dengede durmayı başarabiliyorum der gibi kendinizi gösteriyorsunuz. Bir şeyleri ispat etmek gibi. Ve burada bir nişan, söz gibi bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Bir hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz ilişkinizle alakalı. Ne olursa olsun burada birileri için değişmezsiniz siz. Kendi bayrağınızı kendiniz sona doğru, e, finish çizgisine doğru götürürsünüz. Sizin fikriniz, sizin yaptığınız yanlışlar yüzünden hayatımı mahvetmeyeceğim. Ben hayatımı düzene koyuyorum. Seni, sizi hayatımda istemiyorum diyebilirsiniz. Bir ayrılık yaşanmış olabilir ama sizi baştan üzer, sonu güzeldir. Boş verin. Her şerde bir ayrılık, bir hayır vardır. Bunu da unutmamak lazım. Hayrınıza olan şeyler gerçekleşsin. Şimdi burada beş rakamı var. Şimdi beşinci çakramız aklıma geliyor hemen böyle durumda. Yaratıcılık, özgürlük, Nasıl diyeyim, bağımsızlığınızı ilan etmek, merak etmek, keşfetmek, inanmak, inatla koşmak, hedefe e, doğru ilerlemek hiperaktiviteyi de gösterir. Hareketli de bir insan olduğunuzu gösterir. İnşallah bu beş rakamı size uğur getirsin. Şanslı sayınız bu hafta beş arkadaşlar. Onu söylemek isterim sizlere. Ve burada bir televizyon çıkmış arkadaşlar. Televizyonda sanki bir şeyi takip eder gibi. Bir şeyi dört gözle bekliyorum. O olur mu? Yapılır mı? Atılır mı? Satılır mı? Katılır mı? Derken e, ekrana böyle pür dikkat bakıyor olmanız bir şeyleri, beklentilerinizin hayatınıza zuhur edeceğini, geleceğini gösteriyor bize. Onu söylemek istiyorum. Ee, inşallah e, neyi bekliyorsanız karşınıza o gelsin. Ve burada bir de elinizde sanki e, kurdele var da kurdeleyi ya da ipi sallar gibi böyle bir sallıyorsunuz. Bir geçit törenindeymişsiniz de birilerine hani alkışlamak gibi birini, birini mutlu etmek gibi. Yakınınızdan, aile içi olabilir çünkü fincan içinde çıktığı için söylüyorum. Birinin mutluluğu sizi de mutlu edecek. Belki mezuniyet, belki evlilik, belki doğum, belki büyük bir kutlama, terfi etmek, belki e, tayin atama olması, bunlar sizi mutlu edebilir. E, siz de o mutluluğa e, iştirak edeceksiniz, göstereceksiniz tepkinizi. Onu anlatıyor bize. Ve bir de burada ağzınızda bir düdük var arkadaşlar. Düdük birini ikaz edebilirsiniz. Kendine gel, yanlış yapıyorsun. Şimdi ne kadar tiye alır sizi bilemem tabii ki. Ama yanlış yapıyorsun diye bir uyarı, bir ikaz mahiyetindedir düdük. Ee, belki de bir imdat sesidir, çığlığıdır. Ee, şöyle bir dikkat çekeceksiniz bu aralar. Allah nazarlardan korusun. Güzel niyetleriniz, güzel olaylar olsun ki bize de yazın bakalım. Evet. Şimdi e, burada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Elinizde bir bez var da bezle yerleri siler gibisiniz. Şimdi e, yerleri silmiş olmanız, yerdeki pislikleri yok etmeniz. Önce bir evimizin içini temizliyoruz, önünü temizliyoruz. Kendi hayatımızda bir temizlik yapıyoruz. Bu anlama gelir. Önce e, ayağımızın bıraktığı o pislikleri demek ki, çamurları. Belki hata yaptık. Bilerek bilmeyerek. Hepimiz insanız arkadaşlar. Yapabiliyoruz yani. E, kimse dört dörtlük falan değil yani. Prof da olsanız bilmediğiniz konular, hatalar hepimiz için. Her konuda da zaten prof olmamızı bekle, beklemeyin. İşte burada ne var ise Pişmanlığım var. Ben temizlik yapıyorum. Hayatımı düzene koyacağım. Tamam, okey. Bir şeyle yüzleşmek. Bitti bitti. Kafada bazı şeyleri bitirebilirsiniz arkadaşlar. Temizlik yapabilirsiniz. Hatanın neresinden dönerseniz kârdır. Burada hatadan dönüş var. İnşallah alacağınız kararlar size güzellikleri yaşatsın. Ne diyeyim, burada onu gösteriyor. Yerleri silmeniz e, bunu anlatır bize. Evet. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Şimdi tabakta bir dolunay çıktı. Dolunay e, yeni ayın da oluşmasını gösterir ki bugün gerçekten enerjisi yüksek bir gün. yirmi altısı, yirmi yedisi e, bu hafta daha doğrusu böyle önemli günlerden geçiyoruz. E, ritüeller yapabilirsiniz, dileklerinizi dileyebilirsiniz, e, sağlık dileyebilirsiniz. E, ne eksikse hayatınızda onun e, ritüellerini ara ara veriyorum tabii ki, yapabilirsiniz. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Birleştirici bir unsur, birleştirici bir şeyler olacak. Yaşamınızda bir birleşme, toparlanma gözüküyor ki dağıldığınız noktada birleşme, toparlanmayı anlatır bize. Ve burada ayaklarınız böyle çarpık çırpık, sersemlemiş gibi, neye uğradığımı bilemiyorum. Bir şeyler yaşadım, yorgun ve bitkinim. Belki de sorumluluklar ağır geliyor. Böyle bacaklarınız eğiliyor, bükülüyor gibi yürürken e, burada dik duruş sergilemek için belki çok zor yollardan geçtiniz ama gözyaşları döktünüz. Ama burada dimdik ayakta yürümeyi Rabbim nasip etsin. Onu gösteriyor bize. Birleştirici, birleştiren bir şey e, var tabağınızın içinde. Onu söylemek istiyorum. Ve burada bir e, elmanın olması, şöyle söyleyeyim, şöyle göstereceğim. Bir elma şekli var arkadaşlar. Çok güzel, net çıkmış burada. Elmanın olması olgunlaşmayı gösterir. Kurt içimde bile olsa ben o kurdu öldürürüm, yok ederim, iyileşirim, tamir ederim, hiç problem değil der gibi böyle hayata tutunmak vardır ya, o savaşçı tavrınızı, e, o dişlerinizi göstermek vardır ya, aynı böyle bir durum. İnşallah hayat sizden korkacak, siz hayattan değil. Bunu gösterir bize. İnşallah güzellikler olsun bakalım. Sevgili dostlarım, şöyle bir de, şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bugünün enerjisiyle bize ne anlatacak, ne söyleyecek. Seviyorum bu kartları. Ee, arkadaşlar adını sormuşsunuz. Ee, birkaç arkadaş adını sormuş e, videoda. Ee, videonun altına yazdığınız mesajlarda bilmiyorum arkadaşlar. Bilemiyorum yani, bilmiyorum.
Şöyle söyleyeceğim. Yaşam çiçeği çıktı arkadaşlar. Yaşama tutunmak. Ama duygularımızı öldürmeden yaşama tutunalım mümkünse, öyle değil mi? Güzellikleri alalım, hastalıkları almayalım, çirkinlikleri almayalım, gitsin onlar hayatımızdan. İşte burada öyle keyifli bacakları uzatmış oturuyorsunuz ki arkadaşlar. Yaşam çiçeğine tutunmak, yaşam çiçekleri bakın arkanızda. Duygular, kupalar önünüzde, yanlarınızda. Böyle bir kendinize bir güven tazeleyeceksiniz. Güveni toparlayacaksınız. Ve burada güveni tazeledik de ne oldu? Muradımıza ereceğiz tabii ki. Bakar mısınız, siyah ve beyaz at şahlanmış e, gidiyor. İnşallah e, nasibiniz, kısmetinizi alırsınız. Ne istiyorsanız önünüze gelsin. Dileğiniz kabul olsun. Ve burada bir desteğin gelmesi, bir paranın akışı ve sizinle birlikte o parayı paylaşmak isteyen, o malı paylaşmak isteyen insanlar da olabilir tabii ki. Hiç önemli değil ama biz önemli olan kendi hakkımızı, nasibimizi burada almaktır diye düşünüyorum. Duaların kabulü gibi kısmetinizi, nasibinizi alacaksınız, onu gösteriyor bize. Ve ben burada güvenimi tazeledim, güvenimi kazandım. İnsanlar bana güvenir, sever der gibisiniz. Hayallerim var. Hayallerime ulaşmak için ne badireler atlattım bir bilseniz der gibisiniz. Ama burada şöyle söyleyeyim, süper fikirler bu, bu hafta çıkabilir. Şöyle projeleriniz dedim ya, düşünceleriniz, şöyle bir toparlanırsınız. Yıldızdan sanki böyle çiçeklerden enerji yükselen bir kafanız, başınız, saçınız çıkmış ki çiçekler içindesiniz. Mor bir elbisenin olması enerjinizin huzur ve para bolluğu, para enerjisini aktive edeceğini gösteriyor bize. Birileri tarafından maddi zarara uğratılmak, borç mu verdiniz, kandırıldınız mı, bir şey aldınız, karşılığını mı alamadınız, ne oldu? Bu tür işler gündeme gelebilir ve çözüme ulaşabilir. Birilerinin size söylediği sözler sizi belki irite etti, belki kızdırdı, öfkelendiniz ama şimdi haklı tarafları da çıkabilir karşınızdaki insanların. Hep de karşımızdaki herkes bizim kötülüğümüzü düşünmüyor yani. İşte burada şöyle bir düşüneceksiniz. Her kulağınıza fısıldayana, her gördüğümüz sakallıya dede demeyeceğiz yani. Burada onu gösteriyor arkadaşlar. Ve burada diyor ki sen bir karateci gibisin. Hem de siyah kuşak.
Hayata karşı öyle bir kavga ediyorsunuz, öyle bir savunuyorsunuz ki kendinizi, kişilere, olaylara, dünyaya, yaşama, neye karşıysanız inşallah bu kavgayı kazanırsınız. Dünyanız geniş, geniş bir pencereden bakmayı öğretti belki hayat size. Onu gösteriyor bize ve hayatın büyüsüne kapılmak, zamanla olgunlaşmak, olgunlaşacak olayların sizin içinizdeki o çiçekleri tekrar filizlendireceğini gösteriyor bize. Ve ben para istiyorum diyorsunuz. Şimdi tabii ki önce sağlık istiyoruz. Para da önemli yaşamımızı idame ettirmek adına. İşte burada bir yerlerden gelecek bir para sizi şaşırtabilir. Allah bizi şaşırtanlardan olmasın. Güzel güzel sağlıklı yemeği nasip etsin Rabbim herkese. İşte burada bir paranın gelişi, sizin de onu sıkı sıkı tutmanız, artık o fırsatı yakaladım, ben elimi gevşek tutar mıyım, sıkacağım, tutumlu olacağım der gibisiniz. Ve burada bir elinizde çiçek, bir elinizde asaların olması, asanın olması, ben içimdeki çiçekleri açtırıyorum zaten. Solmuş, kurumuş dallar yeşeriyor zaten. Benim bu aralar böyle bir enerjim yüksek diyeceksiniz. Renkli ve hareketli bir yaşama geçiş var aslında burada. Bir kutlama yapılabilir. Zafer işareti yapıyorsunuz. Şöyle bir e, zaferi kutlamak diyelim. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla, belki kardeşlerinizle bu zaferi kutlayacaksınız. E, aynı duygular, aynı paydalarda buluştuğunuz e, dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşacaksınız mutluluğunuzu. Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Evet, kalbinizi kapatmak ve sakınmak isteyebilirsiniz bu aralar. Şöyle bir durun bakalım. Ben bir kalbimi kapatayım. Şöyle bir sessizce içsel dünyama döneyim. Ee, bizi içimde bir süzgeçten geçireyim bakayım duygularımı ne diyecek. Bazen hakikatleri kendimizden gizleriz. Hakikati biliriz de görmek istemeyiz ya. O öyle bir şey de yaşıyor olabilirsiniz. İşte kilitli bir gön- gönlünüzü, o kilitli gönlünüzü açacak anahtarı bekliyorsunuz. İnşallah o anahtarı kıymetli ellere verirsiniz ve burada çünkü diyor ki kara bulutların dağılması, enerjinin yükselmesi, o anaç tavırla hayata tutunmak, sahiplenmek, aydınlığa kavuşmak, ferahlamak, güçlenmek ve refaha ulaşmak. Sadece kendimize mi faydamız olsun, etrafımıza da faydamız olmalı diye düşünüyorum.
Şimdi duygularınızı belki gizlediğiniz bazı durumlar var. Platonik aşk olabilir. Belki de istediğinize ulaşamıyorsunuz. İstediğinizle bir izdivaç edemiyorsunuz. Aşkı, tutkuyu, sevgiyi yaşamak isterken bir şeyler oluşmuyor. Ama burada diyor ki sen içindeki o çocuğu öldürme. Yeniden doğuş olacak tabii ki. Hayatınızı yeniden ve sıfırdan başlamak, yenilenmek, bunlar masumiyetle, masum bir sevgiyle, tertemiz sevgi ve duygularla hayata tutunacaksınız. Dürüst olmayan bazı durumlarla karşılaştıysanız sizi bu durumlar irite edebilir, soğutabilir. İnsan şimdi sadece insan sevgiliye, e, kadın karısına, kocasına e, olmaz böyle durumlar. Ya iş, iş yaşamında belki yalanlara rastlıyorsunuz. Belki eğitim yaşamınızda yalan yanlış insanlarla arkadaşlıklar yapıyorsunuz. Belki birilerinin e, yanlış hareketleri sizi zor duruma sokuyor. Bulunduğunuz sosyal çevrenizde olabilir. Ama burada diyor ki başkalarını e, da kendini de kandırma. Kendimize dürüst olacağız önce, sonra başkalarına dürüst olmayı düşünürüz. Bazen durumu kurtarmak için beyaz yalanlar söylüyor olabilirsiniz. Beyaz yalan bile istemiyoruz hayatımızda, olmasın yalan falan. Herkes dürüstlüğü e, bir kolye gibi boynuna takmalı diye düşünüyorum. Fiziksel ve psikolojik acı çektiğiniz bazı durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Vicdan azabı çekiyor da olabilirsiniz. Kendinize olan güveninizi yitirdiğiniz gibi başkalarına olan güvenini de güveni de yitirmiş olabilirsiniz. Ama artık siz şöyle bir toparlanın bakalım. Eller, kollar, bacaklar şöyle bir derli toplu duruma geçiyor burada. Onu gösteriyor. Çünkü çarmıha gerilmiş gibi böyle bir gerim gerim geriliyorsunuz. Toparlanma vakti. Bir de yurt dışı ile alakalı, yurt dışı işi, yurt dışına gitmek, yurt dışından biriyle tanışmak, belki eğitimle, belki çalışma ile alakalı gidebilirsiniz. Ve akıl, aklınızda takılı kalan birçok soru var. Niyetleriniz var ee, ve bir kişiyi çok fazla kafanızda büyütüyor, sorun haline getiriyor da olabilirsiniz. Böyle bir takıntı haline getirmek bir kişiyi, o da olabilir. Öğrenmek istedikleriniz uğrunda gizli gizli araştırmalar yapabilirsiniz. Bunlar da tabii insanı yorar, çok fazla merak insanı. Zaten merak ettiğiniz olaylar patır patır önünüze dökülecektir diye düşünüyorum. Böyle bir durum görüyorum burada. Ve burada diyorsunuz ki nefes alıyorum, yaşıyorum ve içimdeki ışığı büyütüyorum. Kuşkularım, kuşkularımı üzerimden atıyorum. Tüm korkularım dağılıyor ve varlığımda huzur buluyorum.
Biz önce kendi varlığımızda huzur bulalım arkadaşlar. Kendi içimizde o huzuru bulalım. Yalanlar, sandıklara gizlenmiş laflar, sözler, stresler, merak ettiklerimiz, bunlar herkesin yaşamında olabilir. Çocuklarınızla alakalı, eşinizle alakalı, işinizle alakalı, duygularınızla alakalı her şey merak edebiliriz. Ama önemli olan şu içimizdeki huzuru kaybetmeyelim. Herkes yerinde sağ olsun, canları sağ olsun demeyi bilelim. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.